Ben geldim. Venüs Tarot'tan herkese merhabalar. Arkadaşlar umarım hepiniz çok iyisiniz. Çünkü ben de çok iyiyim. Yine bomba gibiyim ve enerjim çok iyi olduğu için hemen video çekmek istedim. Enerjim kötü olunca veya çok yorgun olunca, ya enerjimi iyi hissetmediğim zaman uzun videolar çekmiyorum. Bu yüzden çok uzun ara veriyorum. Ve özelden yazıp özellikle bırakın hani özeli WhatsApp'a gelip abla neden uzun video atmıyor diyen arkadaşlar için buradayım. Ama bir ricada bulunacağım arkadaşlar. Yani sevgili Venüs ailesi diyeceğim. Çünkü gerçekten burada kocaman bir aile olduk. Uzun video istiyorsunuz. Ama gelin görün ki uzun videolarım çok az izleniyor. Çok az beğeni, çok az yorum var. Mesela shortlarım çok yüksek. Instagram hesabım keza gene aynı şekilde. TikTok keza gene aynı şekilde ama burası beni çok üzüyor. Açıkçası birazcık enerjim düşüyor ve o yüzden de buraya pek video atmak istemiyorum. Enerjim yüksek olduğunda da hemen burada soluğu alıyorum. Şimdi biliyorsunuz ki bugün ayın biri. Ve ayın biri olduğu için güzel bir böyle ayın biri enerjisiyle bu ay bizi neler bekliyor? Hadi bakalım. Hani yılın sonuna geldik. Bakalım bu ay bize neler getirecek, neler olacak gibi gibi olaylar. Şimdi ben kartları karıştırırken de birkaç bir şeye değineceğim arkadaşlar. Bir de seansın ortasında size çok güzel bir ritüel demeyeyim de dilek dileme gibi ayın biri dileği diye bir manifest vereceğim. Onu yaparsanız umarım hepinize şifa olur diyeceğim. Şimdi bazı arkadaşlar tarottan çok büyük beklenti içine giriyor. Burayı dinlemek istemeyenler geçebilir ama bence çok önemli şeyler. Tarot bilinçaltı okumasıdır, kart okumasıdır, enerji okumasıdır. Bir fal değildir. Falla karıştırılmasın lütfen. Ve gaybi tabii ki sadece Yaradan bilir. Tarot yakın gelecekle alakalı size ufak tefek öngörü ve rehberliklerde bulunur. Bunu bilerek beni arayın. Bunu bilerek bana gelin. Çünkü hani ben e, size uzun vadeden haber veremem. Gaybi tabii ki sadece Yaradan bilir. Tarot sadece rehberlik yapar. Bir konu hakkında kafanıza takılan bir şey vardır ve o konu hakkında size yakın gelecekle alakalı rehberliklerde bulunur. Evet arkadaşlar, beğeni, yorum yapan arkadaşlar elinize emeğinize sağlık. Sizleri çok seviyorum. Her zaman da bakıyorum ve elimden geldiği kadar tüm yorumlarınızı beğenmeye çalışıyorum. Bu arada bir konuya daha, kartları çekerken bir konuya daha değineceğim arkadaşlar burada. Bana büyü yapıyor musun? Enerji yükseltmesi yapıyor musun? Ritüel çalışması yapıyor musun diye yazanlar. Hatta bırakın bu yazanları, TikTok ve Instagram, YouTube yorumlarına gelip oradan işte şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz diyen insanlara asla itimat etmeyin. Arkadaşlar büyü öyle rahat bir şey mi? Hemen yapılacak bir şey mi? Büyünün enerjisi çok ağırdır. Asla benim böyle şeylerle bezim olmaz, tarağım olmaz. Bunları yapanlara da itimat etmeyin. Bazıları geliyor diyor ki abla enerji yükseltmesi yapar mısın? Arkadaşım ben sana uzaktan ne yapabilirim?
Veya büyü. Ya gittim işte diyor bana diyor işte ben git diyor seni uzaktan temizledim. Doktora gittiğinizi düşünün. Size bir muayene yaptı, reçete vermedi. Siz gidin eve, ben ilaçlarınızı kullanacağım. Siz düzeleceksiniz misali. Böyle bir şey yok arkadaşım. Kimse kimsenin enerjisini uzaktan temizleyemez. Kimse kimseye uzaktan büyü yapamaz. Kusura bakmayın. Bir ya yedirme içirme olacak, bilmem ne olacak. Bu da çok ağır işlemlerdir. İyi hocaların fiyatları çok yüksektir. Ve sakın o böyle sosyal medyada, bakın sosyal medyada özellikle, bu ben bile olsam sakın bana bile itimat etmeyin. O şarlatanlara gülüp geçin. İnanmayın, paranızı kaptırırsınız. Benim o kadar çok danışanım var ki hüngür hüngür ağlayıp gelmiş ve karakola gitmiş. Karakol demiş ki büyü zaten suç, senin burada ne işin var? Ve bunlar hep kültürlü okumuş insanlar. Lütfen lütfen sakın böyle girdaplara e, girmeyin. Yani sizi seven zaten sevecek. Sizi seven zaten gelecek. Bir kağıtla, bir büyüyle, bir ritüelle, bir temizlemeyle gelmesin arkadaşım. Sizi seven zaten gelir. Her neyse. Bunları bir bitirelim. Bunlar bir güzel bir açıklama yapmak istedim. Beni dinleyen arkadaşlar lütfen bu videoyu, bu söylediklerimi böyle arayış içinde olan arkadaşlarınıza gönderin. Bir nebze de olsa yardımcı olabiliyorsam ne mutlu bana. Evet. Haydi bakalım şimdi buraya bakalım. Ayın biri, bu ay seni neler bekliyor? Yaklaşık dörtlü vadeden beri içine kapandığın olaylar var. Sıkıldığın enerjiler var. Boğulmuş gibi hisseden birisin şu an. Ve bu dört ay en az, yani dört hafta, dört ay, herhangi bir ayın dördü, on dördü, yirmi dördü, dörtlü bir vadeden beri baya baya bunaldığını görüyorum beni dinleyen arkadaş. Artık kendine bir çıkış kapısı arıyorsun ve bu çıkış kapısını da bulmaya çalışıyorsun. Ama çok şanslı bir döneme giriyorsun. Öncelikle seni engelleyen veya senin, senin engellediğin bazı durumlar varsa bu kişilerle de alakalı e, bir neticeye ulaşacaksın yakın dönemde dedi. Burada kartlar seni hangi konuda uyarıyor biliyor musun sayın arkadaşım, sevgili arkadaşım? Diyor ki, oho ya şans anahtarı. Ya biliyorsunuz Mısır'da bu çok önemli bir e, figürdür ve her yerde vardır. Ben bile bunun hani bu anahtar sembolünün kolyesini almıştım oradan. Çok çok önemli bir e, şans anahtarıdır. Bakın bu anahtar geldi. İnanmıyorum ya. Şimdi şöyle söyleyeceğim arkadaşım. Kartlar seni bir konuda uyardı. Geçmişe e, takılı kaldığın kişiyi bir kere gözetlemekten vazgeç, izlemekten. Hayır ben izlemiyorum, hayır ben gözetlemiyorum diyen arkadaşsan beni dinlemene gerek yok. Buradan videoyu bırakıp çıkabilirsin. Çünkü bu, bu işi yapanlar içindir ki ben izlemiyorum diyen hiç kimseye de inanmıyorum.
Muhakkak hepimiz merak edip bakıyoruzdur. <laughs> Bu huyundan bir kere vazgeç. Eğer bu bağını koparabilirsen, onu merak enerjini bırakabilirsen, kartlar sana bakın o kadar. Şurada bir avuçlarınızın içindeki şansı görün. Burada da şans anahtarını görün. Bir şey söylememe gerek yok zaten. O kadar güzel bir şans kapısı açılacak ki sana. Anlatamam. Şokun şokunu yaşayabilirsin burada. Ama kendini kapattığın konular, özellikle ilişkiye kapattın. Tabii güvenin sarsılmış olabilir, üzülmüş olabilirsin. İnançların yıkılmış olabilir, inandığın her şey avuçlarında kalmış olabilir. Bu da seni ister istemez ruhunu, kendini, bedenini çöküşte ve kendini kapatmaya vermiş. Doğru, haklısın kardeşim. Kim olursan ol haklısın. Çünkü e, bazı insanlar hem bizim bedenimizi, kalbimizi, ruhumuzu e, gerçekten yoruyorlar. Ve burada sen yorulan bir insan olarak gelmişsin ve birazcık da üzgün görüyorum seni. Bir kere şundan bir sıyrıl. Bir kere bundan sıyrıl. İhanet edilmemiş hiç kimse yok. Angelina Jolie'dir. Ona, o, o bile ihanete uğramıştır. Tabii ki hoş bir durum değil ama herkes uğrar. Bunun için de çok üzülme. Ha bu illa ilişki ihaneti olur, iş ihaneti olur, arkadaş ihaneti olur. Hepsi olabilir. Hepimiz dönem dönem hayatımızda, ilişkilerimizde olsun, güncel hayatımızda olsun, iş hayatımızda olsun, arkadaş ortamımızda olsun muhakkak ihanete uğruyoruz. Çok sevdiğin arkadaşın bile, bakın burada özellikle arkadaş ortamı olan arkadaşlar için söylüyorum. Cani gönülden arkadaşınıza gerçekten ona yardımcı olmaya çalıştığınız anda araya giren başka bir dişil yüzünden o arkadaşınız sizi kötü tanımış ve inanın ki hayatındaki bütün olumsuzluklardan sizi suçlamış olabilir. Ve şu an o e, sanki hani böyle bir günah alma, bir ah alma olur ya, bundan dolayı da hayatında çoğu şey ters gidiyor ve farkında. Aslında sizin ahınızı aldığında, aldığının da farkında ama artık iş işten geçmiş. Bunu kabullenemiyor. Bu arkadaşlarınızda şehir, örf, adet, işte ülke, e, memleket, e, din, mezhep gibi gibi farklılıklar olabilir. O, o da güçlü bir insan, sen de güçlü bir insansın aslında karakter olarak ama e, hiçbir zaman, her zaman e, sizin onu kıskandığınızı zannetmiş, arkadan kuyunuzu kaydı, kazdığınızı zannetmiş ve şu an kendisini çok kötü kapatmış ve çok kötü zamanlardan geçiyor. Ve buna sebep de sizin sizden dolayı böyle aldığı büyük bir ah. ah. Çünkü o sizi, açık konuşmam gerekirse, e, suçsuz yere yargılamış, kaleminizi kırmış. Bu da ister istemez onu başarısızlıklara itmiş olabilir ya da suçluluk ifadesini çok kendisine yedirememiş olabilir dedi. İlişki konusuna da geldiğim zaman bakın arkadaşlar, deste sonunda çok güzel bir aşk kartı var. Aşk konusunda da artık yeni bir bakış açısı. Hani dedim ya az önce, bir geçmişi bırak, bir arın. Yeni bir bakış açısı var bu ay sizin için. Ha, o arkadaş ortam, arkadaşla alakalı da şunu söyleyeyim. Bu ay içerisinde sanki bu arkadaştan bir ışık görebilirsiniz. Hani e, tamamen gelip işte ben özür dilerim sana hata yaptım demek değil de Hani küçük bir ışık yakma, özür anlamında olmasa bile hani bir küçük ışık yakma olabilir. Aşk konusunda orayı bir tamamlayayım dedim. Çok hızlı konuşuyorum. Kafam bazen çok dağılıyor. Çok özür dilerim arkadaşlar. Yeni bir bakış açısı. Kazanman lazım. Artık o toksit, bakın o toksit ilişkiden veya o toksit davranışların size ne, ne getirdi şimdiye kadar? Hep hayal kırıklığı değil mi? Artık bundan arınma zamanı. Ve biraz daha gizemli olmanız lazım ilişkide. Biraz daha gizemli. Başarının sırrı gizemde. Özellikle ilişkilerinizde mutlu olduğunuz anları kimseyle paylaşmayacaksınız. Çünkü e, gizemli olduğunuz zaman hem kendiniz mutlu olursunuz hem ilişkiniz çok güzel mutlu olur. Değ- değerinizin anlaşılmasını istiyorsanız ilişkilerinizi biraz e, en samimi, ahiretliyim, yok kardeşim, yok kız kardeşim, yok ablam, yok eniştem, yok abim dediğiniz kişilerden bile lütfen sakının dedi. Peki bakalım bu ilişkilerle alakalı neler söyleyecek bize? Çünkü burada ayın biri dediğim için, bir aylık süreç verdiğim için arkadaşlar e, her konuya değinmek istiyorum elimden geldiği kadar. İlişki konusunda evet, geçmişi bırakabilirseniz çok temiz, çok saf, çok güzel, sizi gerçekten çıkarsızca seven birinin gelme ihtimali altılı vadelerde söyledi. Muhtemelen bu ayın altısından sonra ve bu kişiyle sosyal medya ortamında tanışma olasılığınız çok yüksek dedi. Bu kişiyle gerçekten böyle bir ruh ikizi olabilirsiniz. Çok çok ruh ikizi olabilirsiniz. Bu, bu da sizi başarıya götürebilir. Yeni bir aşk, yeni bir sevgi, yeni bir olumluluk ya inanmıyorum. E, şimdi bu yeni bir aşk geldiğinde eskisi, ay bir de çok hızlı geliyor. Bak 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 bak. Ay çok güzel kartlarım geldi. Amanim amanim amanim. Çok mutlu oluyorum böyle görünce. Şimdi buraya da bir açacağım. Oo, Papyrus. Papyrus'un ne olduğunu biliyorsunuzdur değil mi arkadaşlar? Yine Mısır tarihçi, tarihinde e, papyrus çok e, şeydir böyle e, bir ottur ve o ottan e, çok güzel şeyler yapılır. E, kağıt bezden resimler çizilir. Onlar çok değerlidir. E, ve hep o eskiden o bezlerin üzerinde mesajlar gidermiş. Bu bir mesaj kartıdır. Ay inanmıyorum ya. Şimdi bakın arkadaşlar. Sizi çok masum sevecek, sosyal medya ortamından tanışabileceğiniz çok hızlı bir aşk gelecek size. Ama bu kadersel bir partnerdir. Kesinlikle kadersel bir partner. Bakın öyle bir geçiş kapısından geçeceksiniz ki siz bile şaşıracaksınız bu konu hakkında. Ay bugün nedense anlatmaya doyamıyorum. İçimde müthiş bir hız var ya. Çok hızlı hayatınıza girecek. Hiç yaşamadığınız duyguları belki şimdiye kadar bu kişiyle yaşayabilirsiniz. Bu kişi ciddi anlamda gelecek. Tamamlanma, kader çarkı hızlı bir şekilde hayatınıza dalacak. Ve niyeti çok ciddi olacak bu kişinin arkadaşlarım. O kadar ciddi olacak ki siz bir an böyle ya ben hayal mi görüyorum? Daha önceki yaşadığınız ilişkideki o kayıplar bu kişiye sizin biraz şüpheli yap- yaklaşmanıza sebep oldu. Ne oluyor ya? Yavaş ol diyeceksiniz. Bu ne hız? Hani böyle bir şey olabilir mi ya?
Hani onun samimiyetine, onun e, sizinle alakalı gerçek duygularına inanamayabilirsiniz biraz. Çünkü buna sebep de geçmişte yaşadığınız kişiyle halen bir yüzleşme, bir af, bir e, olaylar istemenize bağlı. Halen aklınız oraya takıldığı için de bu kişiye pek inanmayacaksınız gibi gelecek ama merak etmeyin, bu kişi dürüst gelecek. Geçmişte sizin hani böyle o mesaj beklediğiniz kişi, affetme enerjisini beklediğiniz kişi, size yalan konuştu, konuşan kişi. Bir kere bunları kapatmanız lazım. Bir döngüyü, bu, bu kişiyi kapatmanız lazım ve bu kişiyle kesinlikle bağınızı koparmanız lazım dedi kartlar. Eğer ki bu ayın birinde gerçekten geçmişi unutmak isteyen arkadaşlar beni dinleyebilir. Hadi bir toparlamaya girelim bakalım ne diyecek. Wow. Siz bu kişiyi biraz e, askıda bekleteceksiniz. Çünkü güvenmeyeceksiniz. Daha önce hani affedersiniz yediğimiz kazıklardan dolayı bir güven problemi yaşayacaksınız. Bir süre böyle bir askıda bekleteceksiniz. Ama bu esnada da bu kişiyle yüz yüze görüşmeleriniz olacak. Hani e, uzak mesafe ilişkisi olursa e, sosyal medyadan yüz yüze ya da gerçekten hani yakında olsanız yüz yüze bir görüşme ve tekrardan bir başlatma enerjisi olacak. Ve bu kişiyle çok güzel bir e, zaman dilimi geçirebilirsin. Geçmişi, e, geçmiş yine bu kişiyle konuşurken gene geçmişe takılı kalacaksın. Geçmişle kafandaki alma verme döngüsünü bitiremeyeceksin bir dönem. E bu ne kadar? Bir dört hafta veya dört ay kadar. Ama bu kişi çok güçlü bir karakter. Seni hayatında stabil isteyen bir karakter. Ve senin hayal kırıklıklarını toplayacak bir karakter. İnanmıyorum ya. Gerçekten çok güzel kartlarım geldi. Güneş gibi hayatına girecek. Güneş gibi güzel bir aşk, tutkulu bir aşk gelecek. Ve sen o kişiye karşı kendini çok açmayacaksın biliyor musun? Biraz gizemli davranacaksın bu kişiye karşı. Hani derler ya, söylenmemiş aşk en güzel aşktır. Bu kişi ilk başta tek başına seni sevecek, mücadele edecek. Reddedilme korkusu olacak bu kişide. Bundan dolayı da biraz hani aşkını itiraf etmekten çekinebilecek. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, güzellikler yavaş yavaş gelir derler ya. O yüzden de hani e, bu hani ciddi geleceksin hayatınıza, girmek isteyecek ama siz onu böyle hani biraz dizginleyeceğiniz için o biraz yavaş yavaş artık böyle hani benim şey, şevkim mi kırıldı derler, umudumu kırıldı deyip biraz yavaşlayabilir arkadaşlar. O yüzden bence siz bu kişiyi çok şey yapmayın, üzmeyin, korkmayın. Devam ke diyor kartlar, devam ke. Tam ya, inanmıyorum ya. Tahtı, tahtı güzel biri geliyor size ya. Tahtı güzel. İki, iki destemde de kartların güzelliğine bakın ya. Sizi havalara uçuracak güzel bir aşk geliyor. Bundan sonra ben ne diyebilirim ki? Sadece burada sizi uyaracağım tek konu, İnanç eksikliğiniz var. Haklısınız. Geçmişteki yaşantılarda, geçmişteki aşklardan dolayı inanç eksikliğiniz olabilir. Bunu birazcık yenmeniz lazım. Şüpheyle yaklaşmayın. Çünkü bu kişi böyle hızlı hayatınıza dalacağı için şüpheyle yaklaşma ihtimaliniz çok fazla dedi. Ama inanın ki bu ilahi tarafından size gelen bir bağlantı. Tadını çıkarın. Ee, yani bu yeni birisiyle çıkıp çıkmadığınız böyle çok hani sizi şey yapabilir. Ay çıksam mı çıkmasam mı? Çıkın diyor. Çıkın, çok araştırma yapmayın. Gözü kapalı dalın. Çünkü gerçekten bu kişi sizin ruh ikiziniz. Ve e, ilk başta böyle hani onun o hızlılığı, o şeyi seni biraz tedirgin etse de merak etme. E, inancına inan, güven, yükselen inançların doğrusunda ilerle dedi. Bu aşkı derinlerine kadar yaşamak senin hakkın. Bu ay sana güzel bir aşk getiriyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Bu aya inan, güven. Hadi bakalım şifa olsun inşallah. Bu arada dedim ya, son şeylerde size bir ritüel vereceğim. Ayın biri ritüeli diyorum ben buna. Her ayın birinde istediğim küçük dilekler. Bakın ben kalkıp şuraya bir Porsche yazmıyorum. Bir villa yazmıyorum. Küçük bir inanç. Bu nedir? Mesela hemencecik şu karta ne yazıyorum? Örnek verelim şöyle. Sevgilim bana mesaj atsın. İşte küs olduğum bir bana mesaj atsın diyelim. Ayın biri dileği en küçük şey, yani misal verdim, küçük bir şey. Ve bunu e, istediğiniz olay neyse kırmızı kalemle beyaz küçük bir kağıda yazın. Ama küçük dilek, hani kalkıp büyük bir şeyler dilemeyin. Ve bunu inanarak, güvenerek yazın. Bir bardak su alın ve bu bardağa niyet edin. Öncelikle ben bir söndüreyim mumumu. Niyet edin bir bardak suyunuza böyle. Buradaki yazıyı yazın, niyet ettim deyin ki bana filan kes mesaj atsın. Bu ay içerisinde, ayın birinde, on birinde, yirmi birinde vesaire vesaire. Hangi zaman istiyorsan onu da bana mesaj attı. Mesaj atsın değil pardon. Mesaj attı diye yazın ve bu beyaz kağıdı bir bardak suyun içine üstüne şu şekilde kapatın. Ağzı tamamen kapatılsın. Şu şekilde arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Ben normalde hiç ritüel vermem biliyorsunuz. Ama denediğim şeyleri sizinle paylaşmayı da isterim. Bundan sonra da her zaman kendim deneyeceğim. Oluşursa sizle paylaşacağım. Ben bunu yaklaşık üç defadır ayın birinde yapıyorum ve gerçekten gerçekleşti. Umarım sizinkiler de gerçekleşti ama ben minik dilekler diledim. Bardağı kapattınız. Bir gece başucunuzda bekletin. Ve ertesi sabah kalkın. O kağıdı yırtıp yakın ve o bir bardak suyu da muhakkak niyet ederek tekrardan için. Ve bakın bakalım bu ay dilediğiniz olay olacak mı? Eğer olursa lütfen yorumlara da yazmayı unutmayalım, olur mu? Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Lütfen yorum, beğeni, izlemeyi çok istiyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.